Az önce Hudutsuz Sevda yirmi sekizinci bölüm ikinci fragmanını izledim ve şok oldum dostlar. Zeynep'in hapishanede saldırıya uğrayacağını biliyordum. Ancak bu saldırının başarılı olabileceğini tahmin etmiyordum. Yani Zeynep'e herhangi bir şekilde zarar geleceğini düşünmüyordum. Fakat fragmanda gördüklerim beni yeterince şok etti. Eminim sizleri de şok etmiştir. Şimdi akıllarda tek bir soru var. Zeynep ölecek mi? Sizlerle bu sorunun cevabıyla alakalı teorilerimi paylaşacağım. Hiçbir detayı kaçırmamak için videoyu sonuna kadar izlemeyi ihmal etmeyin. Bana destek olmak için kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hazırsanız başlıyoruz. Hudutsuz Sevda'da bir haftalık bayram tatilinin ardından sabırsızlıkla beklediğimiz yirmi sekizinci bölümün ikinci fragmanı iyice merakımızı arttırdı. Şahsen ben de yirmi sekizinci bölüm için bayağı bir sabırsızlanıyorum. Bir önceki analiz videomda bahsettiğim üzere Nihat Merten Ceylan'la Asiye'den gizli bir plan yapmış, Ceylan'ı Zeynep'i değil Asiye'yi öldürtmüş ve suçu Zeynep'in üstüne yıkmıştır. Amacı Zeynep'in işini hapishanede bitirerek bu olayı tamamen kendinden uzakta tutmaktır. Nihat Merten'in amacının kısaca bu olduğunu söyleyebiliriz. Peki hapishanede saldırıya uğrayan Zeynep ölecek mi? Fragmanda sanki ölüyormuş gibi bir izlenim vardı. Normalde ben Zeynep'in öleceğini düşünmüyorum. Yani böyle bir ihtimali de öngörmüyorum açıkçası. Ama senaristin Bahadır Özdener olduğunu düşününce bir de üzerine aldığım bir duyum var. Bu arada bu sadece bir duyumdur. Bu söyleyeceğim duyumla ilgili herhangi bir yerde herhangi bir haber görmedim. Sadece bir yerde duydum. Orası da bana kalsın. Aldığım duyuma göre Hudutsuz Sevda senaryosunda Bahadır Özdener ve Raci Şaşmaz birliktelermiş. Eğer bu duyum doğruysa bu adamların Polat Alemdar'a yaptıklarını düşününce Zeynep'in ölmesine hiç de şaşırmamak lazım. Yani Zeynep'in ölümü gibi büyük bir ters köşeyle karşılaşabiliriz. Birinci teorim bu dostlar. Aldığım duyumun doğru olduğunu düşünürsek Zeynep'in ölmesi muhtemel bir olay. Yani Zeynep ölebilir. Diğer bir teorimde de Zeynep ölmez, yaralanır ama Halil İbrahim ve Zeynep için büyük bir kayıp söz konusu olur. Zeynep hamiledir ve bu olayda Halil İbrahim ve Zeynep farkında bile olmadıkları çocuklarını kaybederler. Hatta belki Zeynep'in bir daha anne olamaması bile söz konusu olabilir. Peki sizler ne düşünüyorsunuz dostlar? Zeynep'in ölmesini istiyor musunuz yoksa istemiyor musunuz? Ben şahsen istemiyorum. Zeynep diziye gayet renk katıyor bence. Ceylan ölsün ama Zeynep ölmesin. Hatta fragmanı ilk izlerken o saldırıda Ceylan'ın kendisini Zeynep'in önüne atmasını beklerdim. Ama nerede Ceylan'da öyle bir şey? Zeynep'i yaktı, tutuşturdu ve sonra seyretti. Peki sizler neler düşünüyorsunuz arkadaşlar? Benim gibi düşünenleri kanala abone olmaya ve videoyu beğenmeye davet ediyorum. Benim gibi düşünmeyenleri de yorumlara bekliyorum. Karşılıklı konuşalım ve istişare yapalım. Evet dostlar, Hudutsuz Sevda yirmi sekizinci bölüm ikinci fragmanı ile ilgili söyleyeceklerim şimdilik bu kadar. Bir sonraki videomuzda görüşene kadar kendinize iyi bakın.